thank mm -hmm. you Öküldüm yollara aradım sokaklarda bir bir önüme gelen her kapıyı çaldım kimi ne istediğimi bilmeden oysa aradığım sevdamdı içim yürperdi yoktu hiçbir yerde gökte bulutlara saklanmış gibi yerde Pencerenin arkasında durmuş seyreler Aktı gitti yine bomboş bir gece. Gönülleri beni çizmek istedi. Kalbim seni, Başaramadım sanırım.